Evet başkanım, hoş geldiniz organizasyonumuza, renk kattınız.
Hoş bulduk Erdinç. Çok teşekkür ederim davetin için. Çok güzel bir düşünce, çok iyi bir turnuva. Tebrik ediyoruz hepinizi. Bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Evet, şimdi madalyalarını Sayın Başkanımız takdim ediyor sporcularımıza. Eskişehir Anadolu Üniversitesi alkışlarla madalyalarını alıyor. Evet, toplu fotoğraf da alınacak. Arka tarafta bekleyelim hocam, ayrılmayalım. Evet Murat hocam, yine spor duayeni Murat Tozan hocamız aramızda. Ona da bir hoş geldin diyelim, alkışlayalım kendisine. Sevgili Murat hocam.
Bekir gel çabuk gel.
Doğru gidiyor. Yiğit'in elinde kalan, ellerinde eriyen bir atak daha.
Ha, Berat
Son bölümdeki bir sıfır üstünlüğü devam ediyor. Samsun ayağından buldu golle. Farkı açma çabası şimdi. Hamza Kutkular.
Oldu değil mi? Bu çektiklerinizi bizimle paylaşır mısınız sonra?
Bekir gel oğlum gel.
Hocam dağıtır abi telefonlarıyla iletişim anlamında.
Ha, Yavuz gel oğlum gel. Çabuk ol.
Madalya dördüncülük hemen şuradan alalım.
Bursaspor bir, Girişim Gücü sıfır.
Yavuz aldın mı madalyanı? Geç oğlum. Almayan kim kaldı çocuklar? Üç, üç tane kaldı.
Üç tane. O zaman şunlardan verelim başkanım. Şunlardan verelim. Son bir tane daha var. Kurdelesi burası. Başkanım onun, onun kurdelesi burada. Arkadan aç. Çok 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 ayakta çekme.
Ulaşın oğlum.
Evet, Bursaspor bir dönem başkanları olan Remzi Cinoğlu'dan madalyalarınızı alıyorsunuz. Eskişehir Anadolu Üniversitesi futbol altyapısı alkışlarla. Evet, bir tane daha var. Şunu takamadım. Şunu takar mısın? Şunu bana ver.
Burada tamam burası.
Tamam, bir tane de plaketimiz var şimdi. Evet, şimdi hemen buradan bakıyoruz.
Gelin bakalım çocuklar.
Evet, hep beraber hocalarımız da burada olsun lütfen. Az geriden al, otur. Kamera açalım. Şu, şuraya geç, şuraya gel. Evet.
Başlıyor.
Sayın Remzi Cinoğlu, Sayın Murat Tozan ve Özmetin Erkut hocam burada hep birlikte plaketi verecekler şimdi. Bursaspor'un duayen isimleri burada. Misafir ilimiz Eskişehir'den gelip bizlerle bugün birlikte olan,
Altyapı koordinatörümüz başkanım.
evet, altyapı koordinatörümüz. Ben önce önce duygularını almak istiyorum sevgili misafirimizin. Bugün burada olmasını anlamayın için.
Evet, teşekkür ediyorum herkese. Bu organizasyonda emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii bütün velilere de teşekkür ediyorum ama öncelikli kendi velilerime teşekkür ediyorum. Burada e, bu hava şartlarında sabırla beklediler çocuklarımızı. Hepsine tekrar teşekkür ederim. Herkese kazasız belasız e, dönüş yolu diliyorum. Teşekkürler.
İyi yolculuklar diliyoruz hocama. Tebrik ediyoruz. Bu güzel günde bizimle birlikte oldukları için onlara çok teşekkür ediyoruz. Başarılı oldular. Tebrik ediyoruz ayrıca.
Teşekkür ederiz ve şimdi plaketini alıyor Murat Tozan hocam, hep beraber şöyle. Beraber fotoğrafa bakalım. Gençler oradayız. Evet. Tebrik ediyoruz Eskişehir Anadolu Üniversitesi Futbol Okulları'na. Bir sonraki organizasyonda buluşmak dileğiyle diyoruz Eskişehir'e. Yolcu ediyoruz Eskişehir'e. İnşallah sağlıklı günlerde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın diyoruz. Teşekkürler. Remzi Başkanımızı, Murat Tozan Başkanımızı, hocamızı ve Özmetin hocamızı da yolcu ediyoruz. Katılımlarından dolayı teşekkür ederiz. Bir fotoğrafı da beraber alalım hocamızla. Remzi Başkanım, siz de şöyle fotoğrafı dahil olun. Evet, beraber. Şöyle. Teşekkür ederiz tekrar. Sağ olun. Başkanım çok sağ olun. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılı bir organizasyon. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Ayağınıza sağlık. Teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Işık kalsın da.